Selamünaleyküm. Kim var burada? Bizim bücürük. Yıllardır sürmemiştim bunu. Lan leş gibi olmuş. <laughs> Ay anam vay. Ne yapmışlar bunu? Leş gibi içi dışı. Hiç bakmıyorlar ya. Bunun direksiyonu yok. Joystick'ten gidiyor. Güzel arabaydı. Benim için. Gece çalıştığım zaman bundan güzel oynardım. Şimdi iyi gene lambaları bile yanıyor. Ha, lambaları var, güzel. Kırılmamış lambaları. Güzel makine, güzel. Lastikleri et lastik. J C B. Bunun küreği hemen değişiyor. Tek silindirli. Büyük bir gücü yok ama ufak tefek işlere bayağı yarıyor. <laughs> Hadi bakalım. Güzel makine, güzel.